Türkiye, Suriye, Lübnan'da yetişen özel bir andız. Yani bu ardıça benzer bir ağaçın kozalaklarına tohum da denir, meyve de deniyor. Bu ardıçın tohumundan daha iri. Fakat ardıçın süper kritiği kullanıldığında hafif tansiyon yapar. Bu andız pekmezi bal katılmadığı halde, şeker katılmadığı halde andız yapılırken tohumlarından kozalakları daha doğrusu şu gördüğünüz altta bilye gibi ama çok sert. Çekiçle zor kırılır. Çok zor kırması, ezmesi. Çekiçle kozalakları kırıldıktan sonra suda bekletilir dört gün. dört gün bekletildikten sonra kaynatılır. Kaynatıldıktan sonra belli bir kıvama gelince pekmezi oluşur. Bir gün kaynatmak gerekebilir. Bir gün. Kolay değil ya. Andız pekmezi sabah içmek pek uygun değil. <laughs> Niye derseniz hafif uyutucu özelliği var. Yani kezotu gibi, çarkıfelek gibi uyutabilir. Sabah yola çıkarken, işe giderken içmek uygun değildir. Yani çok çok etkili bir uyku haline sokar kişiyi. Allah korusun trafiğe çıkıyorsunuz, uykunuz geliyor. O nedenle akşam yatmadan bir saat önce bir çorba kaşığı akşam yatmadan önce almak gerekir. Yatmadan önce. Yani dikkat etmek gerekir. Ha, gün içerisinde tüketmek istiyorsan o zaman bir çay kaşığı, fazla değil. Çünkü çok çok etkili, uyku moduna sokar. Uluslararası birçok araştırma yapılmış. Yapılan bu araştırmalarda çok yüksek oranda eterik yağlar içeriyor. Bunlardan biri alfa pinin. Alfa pinin doğal antibiyotik. Kafur içerir. Timol metil eter içerir. Yani yüzlerce etken madde var. En önemlileri bunlar. Yapılan testlerde Aspergillus niger, küf mantarı. Bugün günümüzde özellikle Sahara altı ülkelerde tahıl, meyve, zepse, bakliyat küfleniyor. Küf mantarından yılda iki yüz elli bin kişi karaciğer kanserine yakalanıyor. Ölüyor. Karaciğer kanserinden. iki yüz elli bin kişi Afrika'da. Aspergillus niger, küf mantarı. Küf mantarına karşı etkili olduğu yapılan klinik araştırmalarla belgelenmiştir. Mesela soğan, sarımsak, özellikle sarımsak gördüğünüzde bazen simsiyah olur, küflenmiştir. Lavabonun altında orada burada bazıları bırakır. Bir bakarsın içi boşalmış pof diye toz çıkar. O küf mantarıdır. Kandida mantarına karşı etkili. Bu nedenle yatmadan önce yetişkinlerin bir çorba kaşığı, çocuklar yaşa göre on yaşındaki bir tatlı kaşığı, daha küçükler bir çay kaşığı. Ama dediğim gibi sabah içilirse uyku moduna sokabilir. Çok çok rahatlatıcı, relax, uyutucu özelliği var. Bunun bir diğer özelliği kabızlığa karşı. Hem bakteri, virüs ve mantara karşı etkili, hem kabızlığa karşı etkili. Ayrıca solunum yollarına iyi gelir. Nefes darlığına iyi gelir. Saç dökülmesine iyi gelir. Vücutta meydana gelen ödem ve şişkinliklere antioksidan özelliğe sahip.
Ödem ve şişkinliklere iyi gelir. Ağız içi yaralarını iyileştirir. Cilt hastalıklarına iyi gelir. Alerjik hastalıklara iyi gelir. Kan yapıcı özelliğe sahip. Aynı zamanda kanı temizler. Kalp ve damarları güçlendirir. Kalp ve damar sağlığı için önemlidir. İdrar yolları enfeksiyonuna iyi gelir. İdrar yolları enfeksiyonunu önler. Boşaltım sistemini çalıştırır. Yani bağırsakları kabızı önler. Sindirim sistemine iyi gelir. Bağırsakların düzenli çalışmasını sağlar. Biz de ne yaptık? Toros andız pekmezi. Bu bilye gibi olan meyve çok sert. Ardıç meyvesi gibi değil. Ardıçı şöyle parmağına bas ezersin. Ardıça bir türüdür bu andız ama bunun kozalağı çekiçle zor kırılır. Çekiçle o kadar sağlam. Mersin, Adana, Maraş bölgesinde çok yoğun yetişir. bin yedi yüz metre yüksekliğe kadar bulunabilir. Dağlarda, ormanlarda on ila on beş metre boyunda, nadiren otuz metreyi uygun şartlar bulursa bulabilir. otuz metreyi. Bunu, bu kozalağı başka kara ardıç diye bir ardıç var. O yerlerde böyle fazla yüksek olmaz. Onun meyvesi bunun meyvesine benzer. Kara ardıç. Bunun meyvesi de böyle, yani kozala nasıl? Gördüğünüz gibi mor. Fakat iki farkı var. Birincisi andız ağacının yaprakları iğne yapraklı, iğne. Kara ardıçın yaprakları ise pul pul, üzeri pullu gibi, pul kaplamış gibi. İkincisi bunun meyvesi yani kozala çekiçle zor kırarsın, demir gibi, taş gibi, çok sert, bilye gibi, bilye büyüklüğünde. Kara ardıçın meyvesi yumuşak ve mor. Kara ardıçın meyvesi yani kozala zehirli. O nedenle kara ardıç meyvesiyle karıştırmamak gerekir. Zehirlenebilirsiniz. Dikkat etmek gerekir yani, öyle kolay değil. Zehirlenme riski var. Aa ben toplayayım. Topla da ne topluyorsun? Dikkat edeceksin. Birbirine çok yakın benzerlikleri. Özelliklerini bilmediğin bir bitkiyi toplarsan vatandaş için <laughs> bekmez yapıyorum derken ölümüne sebep olabilirsin. Allah korusun. Bunun bekmezi yaptıktan sonra ve yaparken güneş gören bir yerde bekletmemek lazım. Andız çok çok faydalı. Birçok klinik araştırması yapılmış. Kandida'ya karşı asparagus, küf mantarı, maya mantarı Türkiye'de, İtalya'da, Yunanistan'da yapılan araştırmalar sonucunda birçok özellik tespit edilmiştir. Birleşimindeki biraz önce söylediğim alfa pinin, fenolik, prolofin, toplam fenoliklerin yüzde altmış oranında fenoller içerir, flavonoidler içerir. Başka özellikleri de var. Bazı ülkelerde bu bitkinin yaprağı, gövdesi, dalı da kullanılıyor birçok rahatsızlığa karşı. Türkiye'de sadece kozalağından üretilen, üretiliyor. Yani diğer ülkelerde başka başka işlemleri de yapıyorlar. Yani yapılabilir. Eterik yağı da elde ediliyor. Bu damıtıldıktan sonra destilasyonla damıtılarak elde edilen eterik yağ kullanılıyor. Doğal antibiyotik.